UzemTV eğitim portalına hoş geldiniz. Sınav sonuçları sayfası. Katılım sağlamış olduğunuz eğitim programına ait panelinizin üst kısmında yer alan Sınavlarım bölümünden çözmüş olduğunuz sınav sonuçlarına erişim sağlayabilmektesiniz. Sınavlarım sayfasından katılım sağlamış olduğunuz eğitim programında birden fazla sınav olması durumunda her sınavınıza ait puan durumu ve detayları görüntüleyebilmektesiniz. Sınavınız ya da sınavlarınız ile ilgili kısa özet bilgileri Sınavlarım sayfasında yer alan eğitimlerinizin detay bölümünden daha detaylı bilgi için detaylı bilgi sekmesinden erişebilirsiniz. Detaylı bilgi butonunu tıklayarak sınav sonuç sayfasına ulaşabilirsiniz. Sınav sonuç sayfasında sadece başarılı olduğunuz sınavların sonuçları görüntülenmektedir. Başarılı olduğunuz sınavınızda çözdüğünüz soruların doğru ve yanlış cevapları görüntülenmektedir. Sınav sonuç sayfasının üst kısmında sisteme kayıt esnasında doldurmuş olduğunuz kişisel bilgileriniz yer almaktadır. Sınav sonuçları sayfasında yer alan işaretlerin ve renklerin anlamlarını üst kısımda bulunan sonuç kılavuzu bölümünde yer almaktadır. Sorularda bulunan yeşil tık cevabınızın doğru olduğuna, sarı ve ünlem işareti yanlış cevap verdiğinizde verdiğiniz cevabı, mavi tik ise bu sorunun doğru cevabını göstermektedir. Eğitim programınıza ait birden fazla sınav olması durumunda tüm sınavlarınız tamamlanmadan sertifikasyon işlemi başlatılmamaktadır. Sınavdan başarılı olma durumunuzda sertifikasyon süreciniz için Destek Al bölümünden ya da çağrı merkezimizi arayarak eğitim danışmanlarından bilgi alabilirsiniz.